Sizlerle beraber bir tane evde ev vlogu yapıyoruz. Yani ev vlogu dediğim şey normal bir gece sabah. Hadi başlıyoruz. Geçelim. Kızım. Efendim anne. Bu arada karakterlerin yüzlerini değiştirdim. Ben Ebrar, sen bakarsın, ben uyuyacağım. Tamam anne. Şimdi seninle beraber dans edeceğiz. Ya da ben sana şarkı söyleyeceğim. Çok uykum geldi, uyuyacağım. Ya bir sessiz olur musun? Hayır canım, olamam ya da uyuma. Of, seni ablama söyleyeceğim. Abla. Beni rahatsız ediyor hep. Nasıl yani rahatsız ediyor? Açıyor şeyi, gitarını çalıyor. Ben ona şimdi soracağım. Cem. Efendim abla. Artık şu yani gitarını alacağım elinden. Hayır, alacağım. En üst yükseğe koyayım. Ya uyan ya da şu tabletin, bilgisayarın sesini kıs, oyna. Maçını izle. Sen de hep onu tutuyorsun. Evet. Hayır. İkinizi de tutuyorum. Hadi. Of ya, ben de uyuyacağım. Allah'ım ya, bu çocuklarla nasıl uğraşıyor annem ben yokken. Neyse. Ya da uykum yok benim. Benim de yok ya. Neden beni takip ediyorsun? Asıl sen beni neden takip ediyorsun? Abla! Efendim. Bu bizi takip ediyor. Asıl sen beni takip ediyorsun. Alın skuterlarınızı, burada gezin. Uğraşamayacağım çünkü sizinle. Tamam. Oha, benimki de güzel. Hayır, benimki de güzel. Ya seni geçeceğim.
Ya da ben artık oynamayacağım. Ablamın yanına oturacağım. Al su iç. Wow, wow, wow. Ben de sallanayım. Hı. Gece oluyor. Hadi çocuklar, bakın annem ne dedi? Saat 8'de uyuyun dedi. Saat şu anda 8. Babam da nedense gelmediyse. Ya ama uyuyorsunuz. Hadi. Ben de uyuyorum zaten. Üstlerinizi giyin. Sonra güzelce uyuyun. Ben uyuyacağım. Ah çocuklar ah. Akşam saat 5'tir. Ben de artık uyuyayım. Artık ben de uyuyacağım. Orada zaten yemek yiyorum. Arkadaşlar
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.